Bu kim ya? Sabah sabah. Ablam, uyanık mıydınız yavrum?
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk yavrum ya. Al bunu bir yere as yavrum.
Ver asayım abla.
Yeni bak, o değerli, haberin olsun.
Ha.
Ay hava da çok sıcakmış.
Şuraya assam olur mu abla?
Ay değerli yerine asmak sıcakmış.
Astım abla.
Yavrum bana bir kutu getirsene, altınlarımı koyayım, temizlik yaparken çiziliyor.
Abla. Altın mı? Kutu mu?
Evet evet.
Nasıl bir kutu getireyim abla?
Yavrum ben üstümü değiştim, hadi sen bana bir kahvaltı yap. Şurayı da toplayayım ben. Oğlan yattığı yere. Hmm. Sen bana kahvaltı yap yavrum. Ben burayı toplayayım zaten sıcak. Batırmışsınız. Hep ben topluyorum zaten burayı. Yavrum ben doydum.
İnşallah bari şifasını da bulur.
Git sen bunları topla. Ben de salonu mahvetmişsiniz. Onları toplayayım zaten. Geri geldiğimde mahvolacak. Ben bir hafta yokum.
Neden yoksun abla? Nereye gidiyorsun? Hayırdır?
Tatile gideceğim canım benim. Hep tatile gideceğim öyle. İşte. Batırırsın. Yavrum. Bak ben buranın ön iç taraftan sildim, dış taraftan silmem.
Neden?
Bak yanlı inşaat var. Gelin malzemeleri buraya koyurlar, mahvolur yavrum.
Ama yarın benim misafirim gelecek abla.
Emeğime yazık valla.
Silinmesi lazım o camın.
Yavrum bak, eğer misafirin gelecekse burada bir kalın perde diye bir şey var. O kalın perdeyi çekersin, misafirlerin de görmez yavrum. Ama bak beni tutma. Arkadaşım var. Diğer odalar çok pis. Yavrum gel bir bak. Bak bunlar senin ütülenecek kıyafetlerin. Bunlar hep senin. Gel sen bunları ütüle. Ben de şu kirlileri atayım çamaşıra, sonra geri katlarım.
Ama abla.
Senin ya hani, yardım et azıcık. Bak bak ben orayı temizlerim. Ben orayı temizlerim. Çak çak çak. Elleri leşli. He ben olmasam nasıl temizleyecek? Neyse. Efendim abla.
Abla.
Yo yo ben farklı birisinin evinden bahsediyorum, Ayşe Ayşe. He he. He Ayşe alo. Hadi ablam bak ben altınlarımı taktım gidiyorum.
Abla bir şey diyeceğim.
Sor balım.
Sen abla sen bu kadar zenginsen niye temizliğe gidiyorsun?
Yavrum ben olmasam senin evini kim temizleyecek? Senin temizlediğin mi var?
Ya ben seni istemezsem ne olacak abla?
Sen bıraksan da beni arayan çok yavrum. Hadi bak beni tutma. Yemeği